G ağırlıklı cisim şekildeki gibi dengedeyken iplerdeki gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri T1, T2, T3 oluyor. T1, T2, T3'ün büyüklükleri arasındaki ilişki nedir diye soruluyor. T1 kuvveti bu olduğuna göre şöyle çizelim. Burası T1, şurası T2, bu da T3. Düşey doğrultuda, düşey doğrultuda, ağırlık da düşey doğrultuda olacağına göre şöyle bir tane de düşey biz kendimiz çizelim. Şura 50 ise iç ters açıdan şu açıyla şu açı birbirine eşit olacak. Burası da 50 olacak. Şöyle Z'den. Burası 70 derece ise burada da böyle bir Z var. Şu açıda gördüğünüz gibi kaç olacak? 70 derece olacak. Peki burası 70 derece ise şöyle yapsam 50, 70, 180'e tamamlıyorum. Şu açıda 60 derece olacak. Bu üç kuvvet dengede olduğuna göre üçünü getirip ne yapabilirim? Üçgen yapabilirim. Getirip üçgen yapıyorum. Aşağıya doğru bir ağırlığımız var. Kuvvetimiz var ya da T3. Şu tarafa doğru 50 derece açı yapacak şekilde gördüğünüz gibi hangi kuvvet var? T1 var. Şu açı 50 derece. Bununla düşey arasındaki açı 50 derece. Yukarıya doğru da şöyle çapraz T2 kuvveti var. T2 kuvvetinin de düşeyle yaptığı açı gördüğünüz gibi kaç derece? 70 derece. 50, 70, 120. O zaman şu açı kaç derece kaldı? 60 derece kaldı. Bu üçgen olduğu için, üçgeni tamamlayabildiğimiz için üçgendeki kurallar, bağıntılar burada da geçerli. Bakarsak en büyük açı burada kaç? 70 derece. Sonra kaç? 60 derece. Sonra da 50 derece. O zaman bu üçgende 70 derecenin karşısındaki kenar en büyük kenar olacak. Yani T1 en büyük. 60'ın karşısındaki T3 en büyük. Sonra da T2 olacak. Yani T1, T2, T3 arasındaki ilişki bu. 1, 3, 2. Gelelim şimdi bir de şöyle çözelim. Bu üç kuvvet burada kesişmiş. 1, 2, 3. Bu açının 50 derece olduğunu bulmuştuk. O zaman 180'e tamamlayalım şurasını. Bu açı kaç olacak? 130 derece olacak. Şura 70'ti. Buranın da 70 olduğunu bulmuştuk. O zaman şu açı gördüğünüz gibi kaç olacak? 110 derece olacak. Bu açı da 110 derece.
Peki getirip şöyle yapalım. 50, 70 ise şuranın toplamı bakın 50, 70, 120 derece olacak. Getirip yazıyorum. 120 derece, şu açı 110 derece, şu açı da 130 derece ve bu kuvvetler bir noktada kesişiyor. Diyoruz ki bir noktada kesişen 3 kuvvet dengede ise küçük açı karşısında büyük kuvvet, büyük açı karşısında küçük kuvvet vardır, bulunur. Buna göre 130 derece en büyük açımız 130. Sonra 120 derece, sonra da 110 derece. 110 derece. Küçük açının karşısında büyük kuvvet bulunur. 110'un karşısındaki en büyük T1 olacak. T1. Neden? 110 derece en küçük açı bu. Demek ki kuvvet çok çekmiş. Karşıdaki açıyı küçültmüş. 120'nin karşısında T3 var. Sonra da ne olacak? T2 olacak. 130 derece en büyük açı, T2 fazla çekememiş. Karşıdaki açıyı küçültememiş. O zaman küçük açı karşısında büyük kuvvet vardır diyoruz ya. Neden? Açı küçük, çok çekmiş, küçültmüş. T1 daha büyük. Bakarsanız iki yolla da çözdük. T1 büyük 3, T1, T3, T2. T1, T3, T2. İkisi de aynı sonucu veriyor. Ne yaptık? Burada kesişmişti bir noktada, bu yöntemle çözdük. Burada da T1, T2, T3 üçgen yaptık. Üçgendeki bağıntılara göre çözdük. Lütfen karıştırmayın.